Evet, evde bakım maaşları yatmaya başladı arkadaşlar. Bunu mutlaka ve mutlaka takip edin. Lakin evde bakım maaşları ile ilgili şöyle bir durum da var. Bazı bankalar güncelleme ve tanımlama istiyorlarmış. Yani izleyicilerimizden gelen, sizlerden gelen bilgiler bize bu doğrultuda. Eğer sistemde gözükmeyenler varsa arkadaşlar bankanızı arayın, bankanıza gidin. Eğer böyle bir tanımlama, güncelleme isteniyorsa mutlaka ve mutlaka bu tanımlama, güncellemeyi yaptırın arkadaşlar. İnşallah zamlı olarak yatmasını bekliyoruz. Öngörümüz bu yönde. Instagram'dan da gördüğünüz gibi Instagram'dan da bize sorularınızı sorabilirsiniz. Bizleri takip edebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın.